Evet değerli izleyenlerimiz, Müge Anlı Adem Dolapçı olayı nedir? Sevgilisini beş nokta beş milyon lira dolandırmıştı, Dolapçı Adem'in yeni mağdurları ortaya çıktı, tam on iki mağduru var. Ankara'da yaşayan eski nişanlısı Ayten Kahraman'ı beş nokta beş milyon lira dolandırdığı öne sürülen Adem Dolapçı'nın her gün yeni bir mağduru gün yüzüne çıkıyor. Müge Anlı ile Tatlı Sert programına damga vuran Dolapçı'nın on ikinci mağduru, yaşadığı kabusu şu sözlerle anlattı. Adem Dolapçı, Müge Anlı ile Tatlı Sert'te gündem olmuştu. Adem Dolapçı'nın on ikinci mağduru emlak danışmanı Sultan Sarıkaya, kırk iki, oldu. iki milyon lira dolandırdı. Sarıkaya, Adem Dolapçı, çiftlik yapacağım, diyerek ortağım ve beni iki milyon lira dolandırdı. Şikayetçi olduk, dedi. Toplam on iki kişiyi dolandırdı. Dolapçı'nın on iki kişiyi toplamda otuz üç milyon üç yüz iki bin lira dolandırdığı öne sürüldü. kırk iki yaşındaki emlak danışmanı Sultan Sarıkaya, resmi işlemler ortağım adına yapıldı. O dönemde emlak danışmanlığı yapıyordum. Ortağım organizasyon firması vardı. İlk etapta yedi yüz elli bin T L istedi. Ticaret ile uğraşıyordu. Adem Dolapçı ile ortak bir arkadaş vasıtasıyla tanıştılar. Çiftlik kurulacaktı. Araziyi biz ayarlayacağız, dediler. İlk etapta yedi yüz elli bin lira istediler. Bu olay iki bin on beş ila iki bin on altı yılları arasında oldu. Söz verdikleri gibi çiftlik kuruldu. Satışı gerçekleştirildi. Güven duygusu oluştu. Daha sonra yeni bir çiftlik daha yapılacaktı. Ortağım parça parça iki milyon liranın üzerinde para gönderdi. Ancak bu sefer ortada bir faaliyet olmadı. Şirketlerinden parayı ödediğimize dair altı yüz elli bin iki tane, yirmi bin lira bir tane çek verdiler. Çekler karşılıksız çıktı. Çiftlik yapmadılar. Şikayetçi olduk. Dava devam ediyor. Üzerlerinde bir şey olmadığı için tahsil edemedik. Benim cüzi miktar var ama ortağımın daha fazla alacağı var, diye konuştu. Diğer mağdurları konuştu. Terörle mücadele sırasında yaralanıp, Gazi Sayılmayanlar Derneği Ankara Şube Başkan Yardımcısı Mustafa Uludoğan elli, Dolapçı'nın kendisini yirmi milyon lira dolandırdığını, belediyede şoför olarak çalışan Birol Horuzcu ise, hobi bahçesi yapacağım, diyerek beş yüz bin lira dolandırıldığını anlattı. Hayatımı mahvetti. Sabah gazetesinin haberine göre Adem Dolapçı mağdurlarından biri olan Mustafa Uludoğan, kendisini de çiftlik yapacağını söyleyerek yirmi milyon lira dolandırdığını söyledi. Uludoğan, Adem Dolapçı insanların iyi niyetini kullanıyor. Kızımın adına çiftlik kurmak istiyordum. Kendisini iyi bir müteahhit olarak tanıttı. Çiftliği Ankara Ayaş'ta yapacaktı. Çiftliğe başladı. Kendisine altı sene önce on altı milyon liralık açık senet verdim. İşi yarım bırakınca, imza atıp ayrılsın, diye senedi verdim. Kırsal Kalkınma Programı'na göre sözleşme hangi müteahhitle yapılırsa o müteahhidin bitirmesi gerekiyor.
İşten çekilsin diye teminat senedi verdim. Ancak hayatımı mahvetti. Senedimi de geri vermedi. Ayrıca Adem Dolapçı'nın A B C isimli firmasına önce dokuz yüz yetmiş bin lira, sonra da üç milyon beş yüz bin lira havale yaptım. Bütün malzemeleri aldığı firmalara, çalıştırdığı ustalara ileri tarihli çekler vermiş. Ödeme yapmamış, dedi. Çiftliği yarım bıraktı. Uludoğan, Adem Dolapçı, çiftliği yarım bırakıp kaçtı. Verdiğim senet üçüncü kişilere geçmiş. Bütün malım mülküm şu anda hacizli. Kendi gücümle yarım kalan çiftliği bitirdim. Tüm servetim hacizli olduğu için bankalardan kredi de çekemiyorum. Ankara Kazan'da iki firmayı daha dolandırdığını öğrendim, ifadelerini kullandı. Belediye çalışanı Birol Horuzcu ise Dolapçı'nın kendisini de dolandırdığını söyleyerek, dört sene önce altın ve dövizlerimi bozdurup vermiştim. Şimdinin beş yüz bin lirası ediyor. Benim hobi bahçesi hevesim vardı. Parayı almasına rağmen hobi bahçesi yapmadı. Beni dolandırdı, şikayetçi oldum, diye konuştu.